Selam film ve dizi severler. Bugün sizlerle bir dizinin veya bir filmin analiziyle karşınızda değilim. Bugün bir üzücü haberle karşınızdayız. Bu haberi dün aldık. Bugün de videosunu çekeceğim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz sevdiğimiz oyunculardan Şinasi Yurtsever'i kaybettik. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Geride kalanlarına da başsağlığı dileyelim. Evet, Şinasi Yurtsever Türk yani sinema sektöründe önemli bir kişiydi. Gerek oynadığı birçok dizi, gerek oynadığı sinema filmleri var. Bakın buraya not aldım. Şöyle görelim. Oynadığı filmler ve diziler. Bayağı bir filmde dizide oynadı. Kiminde başrol oyuncusu olarak oynadı. Kiminde yan rollerde oynadı. Kiminde figüran olarak oynasa da birçok dizi ve filmde oynayarak kendini göstermiş, sevdirmiş bir kişiydi Şinasi Yurtsever. En sevilen filmlerinden birisi de arkadaşlar, en çok böyle şaha kalktığı, en çok tanındığı, en çok bilinirliğinin arttığı dizilerden biri de arkadaşlar, biri de Kardeş Payı dizisinde oynamış olduğu Hilmi karakteriydi arkadaşlar. Gerçekten hafızalarımıza yer edinmiş muhteşem bir karakterdi Hilmi karakteri. Oynadığı her filmde, oynadığı her dizide hakkını veren güzel bir oyuncuydu kendisi. Daha gençti, daha yaşayacak çok yılları vardı. Birçok kişinin sevdiği abisiydi. Kendisi 51 yaşında mide kanserinden vefat etti. Şinasi Yurtsever 16 Temmuz 1973 yılında Erzincan doğumlu bir kişi. Kendisi Ferah Kaya isimli bir bayanla da evliydi arkadaşlar. Mide kanseriyle belli bir zamandır, hani uzun bir süredir mide kanseriyle tedavisi altındayken mide kanserini yenemedi, vefat etti. Tekrardan başsağlığı sevenlerine, ailesine, kendisini tanıyan herkese başsağlığı dileyelim. Mekanı cennet olsun. Allah taksiratını da affetsin. Mekanı cennet olsun diyelim. Oynadığı diziler ve filmlerden biraz kısaca bahsedelim. Bu videoyu çok da uzatmayacağım. Çünkü benim de sevdiğim kişilerden, oyunculuğunu sevdiğim kişilerden birisiydi. Hele hele Çalgı Çengi'de, Düğün Dernek'te oynadığı roller, Kardeş Payı'nda oynadığı roller gerçekten seviliyordu. Yine Yabancı Damat dizisinde çıkmıştı. Orada da güzel rolünü oynamıştı. Sevilen bir oyuncuydu. Çok da hani üzgün olduğumuz için konuşmayacağım. Oynadığı dizilere bakalım öncelikle. Hangi dizilerde oynadı? En son %2 adlı dizide oynamış. En son oynadığı dizi bu olmuştu. 2005 yılında oynadığı %2 dizisinde oynamıştı. Belki birçoğunuz ismini bile duymadınız. Çünkü ben de ismini duymamıştım. %2 diye bir dizi olduğunu bile bilmiyordum. Çok fazla dizi sektörüyle ilgilenmediğim için çok fazla dizilerle ilgilenmemiştim ama artık kanalımızın konsepti olduğu için biraz ilgilenmeye başladım. %2, İnci Taneleri, Organizasyon Bizim İşimiz, Gizli Saklı, Tutunamayanlar, Dengi Dengine, Kardeş Payı, İşler Güçler, Sen de Gitme, Aşk ve Ceza, Ramazan Güzeldir, Kapalı Çarşı, Bir Bulut Olsam, Ay Işığı, Avrupa Yakası, Yabancı Damat, Alacakaranlık, Kınalı Kar, Cinlerle Periler, Yılan Hikayesi, Ömercik Cinali, Küçük İbo, Dış Kapının Mandalları, Hemşerim ve Başka İstanbul Yok adlı birçok dizide oynadı arkadaşlar kendisi. Tabi son saydığım Ömercik Cinali, Küçük İbo, Dış Kapının Mandalları, Hemşerim ve Başka İstanbul Yok dizilerinde dizileri çok eskiye dayanan diziler ama en son %2 dizisinde oynadı arkadaşlar. Yine televizyon sektöründe çok tutan bir dizi, reyting rekorları kıran dizilerden biri olan İnci Taneleri'nde oynadı. Yine zamanının sevilen dizilerinden Yabancı Damat'ta oynadı. Yine zamanının sevilen dizilerinden Avrupa Yakası dizisinde oynadı. Kardeş Payı dizisinde oynadı. İşler Güçler dizisinde oynadı. Bunlar gerçekten sevilen dizilerdi. Yine Bir Bulut Olsam dizisi zamanının en çok sevilen dizilerinden birisiydi. Bu dizilerde oynadı. Oynadığı sinema filmlerine bakalım. Temel Sümer'in Şifresi Yeniden, Tezgah, İyi Bir Aile Değiliz, Efsane, Üçlü Priz, Kendinden Kaçak, Dört Köşe, Geniş Aile 2, Her Türlü, Düğün Dernek, Düğün Dernek 2 Sünnet, Hadi İnşallah, Olur Olur, Çalgı Çengi, Vivien Seyfi, Küçük Kıyamet, Hokkabaz, Hayatımın Kadınısın, Yazı Tura filmlerinde de oynadı. En son benim de videosunu çekmiş olduğum, severek izlediğim efsane dizilerden, efsane filmlerden Temel Sümer'in Şifresi Yeniden filminde de oynamıştı arkadaşlar. En son oynadığı film Temel Sümer'in Şifresi Yeniden, en son oynadığı dizi ise %2 dizileri oldu. Sizler bu dizilerin ve filmlerin isimlerini açıklamalar kısmına koyacağım. Sizler de o açıklamalar kısmına bakıp hangi filmleri, Şinasi Yurtsever'in hangi filmlerini veya hangi dizilerini izlediyseniz yorumlara yazarsanız sevinirim. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Tekrar tekrar geride kalanlara başsağlığı diyelim. Allah mekanını cennet eylesin. Allah taksiratını affetsin diyelim. Allah rahmet eylesin diyelim. Videomuzu bitirelim. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek için kanalıma abone olup videoma like veya dislike atıp yorum atar. Bildirim zilini de açarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.